Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar lehviyat ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne surette kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için de üç tarzda üç yoldan başka yol yok. Birinci yol, o kabir, ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefahet ve dalalette gidenlere bir hapsi ebedi ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü ve itikad ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idam-ı ebedi kapısı, yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Bu iki şık bedihidir, delil istemiyor, gözle görünür. Madem ecel gizlidir, her vakit ölüm başını kesmek için gelebiliyor ve genç ihtiyar farkı yoktur, elbette daima gözü önünde öyle büyük dehşetli bir mesele karşısında biçare insan, o idam ebedi, o dipsiz, nihayetsiz hapsi münferitten kurtulmak çaresini aramak ve kabir kapısını bir alemi bakiye, bir saadet ebediyeye ve alemi nura açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi, o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Bu kat'i hakikat, bu üç yolla bulunduğunda ve bu üç yolun da mezkür üç hakikatte olacağını ihbar eden 124 bin muhbir-i sadık, ellerinde nişane-i tasdik olan mucizeler bulunan enbiyalar ve o enbiyaların haber verdikleri aynı haberleri keşif ve zevk ve şuhud ile tasdik eden ve imza basan 124 milyon evliyanın aynı hakikate şehadetleri ve haddü hesaba gelmeyen muhakkiklerin kat'i delilleriyle o enbiya ve evliyanın verdikleri aynı haberleri aklen ilmel yakin derecesinde, onlardan birisi Risale-i Nur'dur meydandadır, ispat ettikleri ve %99 ihtimali katiyle idam ve zindan ebediden kurtulmak ve o yolu saadet ebediye çevirmek yalnız iman ve itaat iledir diye ittifaken haber veriyorlar.
Acaba %1 ihtimali helaket bulunan bir tehlike yolunda gitmemek için bir tek muhbirin sözü nazara alınsa ve onun sözünü dinlemeyip o yolda giden adamın endişeyi helaketten gelen elemi manevi, onun yemek iştihasını kaçırdığı halde, böyle yüz binler sadık ve musaddak muhbirlerin %100 ihtimalle dalalet ve sefahet, göz önündeki kabir darağacına ve ebedi hapsi münferidine kat'i sebep olduğunu ve iman, ubudiyet %100 ihtimalle o darağacını kaldırıp, o hapsi münferidi kapatıp, şu göz önündeki kabri bir hazine-i ebediyeye, bir saray-ı saadete açılan bir kapıya çeviriyor diye ihbar eden ve emarelerini ve asarlarını gösterdikleri halde, bu acip ve garip ve dehşetli ve azametli mesele karşısında bulunan biçare insan ve bahusus Müslüman, eğer iman ve ubudiyet olmazsa, bütün dünya saltanatı ve lezzeti bir tek insana verilse, acaba o göz önündeki her vakit oraya çağrılmasına nöbetini bekleyen bir insana verdiği o endişeden gelen elim elemi kaldırabilir mi? Sizden soruyorum. Madem ihtiyarlık, hastalık, musibet ve her tarafta vefiyatlar o dehşetli elemi deşiyorlar ve ihtar ediyorlar. Elbette o ehli dalalet ve sefahet 100.000 lezzeti ve zevki alsa da yine o manevi bir cehennem kalbinde yaşar ve yakar. Fakat pek kalın gaflet sersemliği muvakkaten hissettirmez. Madem ehli iman ve taat, göz önünde gördüğü kabri bir hazine-i ebediyeye, bir saadet ilahi zaliye kendisi hakkında bir kapı olduğunu ve o ezeli mukadderat piyangosundan milyarlar altın ve elmasları kazandıracak bir bilet dahi iman vesikasıyla ona çıkmış, her vakit gel biletini al diye beklemesinden derin, esaslı, hakiki lezzet ve zevk-i manevi öyle bir lezzettir ki, eğer tecessüm etse ve o çekirdek bir ağaç olsa, o adama hususi bir cennet hükmüne geçtiği halde, o zevk ve lezzet azimeyi terk edip, gençlik saikasıyla, o hadsiz elemlerle alude, zehirli bir bala benzeyen, sefihane ve heveskerane, muvakkat bir lezzeti gayri meşruayı ihtiyar eden hayvandan 100 derece aşağı düşer. Ecnebi dinsizleri gibi de olamaz. Çünkü onlar peygamberi inkar etseler, diğerlerini tanıyabilirler. Peygamberleri bilmeseler de Allah'ı tanıyabilirler. Allah'ı bilmeseler de kemalata medar olacak bazı güzel hasletler bulunabilir. Fakat bir Müslüman hem enbiyayı, hem Rabbini, hem bütün kemalatı Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselam vasıtasıyla biliyor.
Onun terbiyesini bırakan ve zincirinden çıkan daha hiçbir peygamberi tanımaz ve Allah'ı da tanımaz. Ve ruhunda kemalatı muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Çünkü peygamberlerin en ahiri ve en büyükleri ve dini ve daveti umum nevi beşere baktığı için ve mucizatça ve dince umuma faik ve bütün nevi beşere bütün hakaikta üstatlık edip 14 asırda parlak bir surette ispat eden ve nevi beşerin medar iftiharı bir zatın terbiye esasiyelerini ve usulü dinini terk eden elbette hiçbir cihette bir nur, bir kemal bulamaz, sukutu mutlaka mahkumdur. İşte ey hayatı dünyeviyenin zevkine müptela ve endişe-i istikballe istikbalini ve hayatını temin için çabalayan biçareler! Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz, meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz. O keyfinize kafidir. Haricinde ve gayrimeşru dairedeki bir lezzetin içinde bin elem olduğunu sabık beyanatta elbette anladınız. Eğer mazi yani geçmiş zamanın hadisatını sinemayla hali hazırda gösterdikleri gibi istikbaldeki ahval dahi mesela 50 sene sonraki halleri bir sinemayla gösterilseydi, ehli sefahet şimdiki güldüklerine yüz binlerce nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar. Dünya ve ahirette ebedi ve daimi süruru isteyen, iman dairesindeki terbiye-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam kendine rehber etmek gerektir.